Geçen bölümde.
Bu gemi bataryalarla çalışıyor. Fakat bu bataryaları e, söküp yerine bir e, nükleer reaktör e, bağlamak istiyorum hocam. Gemiyi ben şuraya getireyim hocam. Elimden kaza gelmeden şunu bir yere indireyim. Şimdi hocam bataryaları sökelim ve nükleer reaktör takalım. Hocam bataryayı sökmesem direkt şey bağlasam ben ona ya, reaktör. Öyle yapalım istersen ya. Niye uğraşayım ki ben? Tamam, şimdi iki tane e, reaktör koydum. E, kırk dakika diyor ya. Hocam yoksa o şeyler az mı geliyor, ufak mı geliyor? Olmazsa ufak değil de büyükten yapayım ya. Tamam arkadaş, şimdi var ya, e, bir deneyelim. Haydi bakalım. Hocam o çatır çutur gelen sesler ne ya? Vallahi merak ediyorum şu an.
Ship fuel low.
Hocam bir şeyler kırdık ama. Hocam biz var ya şimdi gebermeden şuradan bir çıkayım ben. Bir şeyler kırdık altlardan ama. Ha, iticileri kırdık hocam. Çok kaba büyük bir gemi oldu ya. Hocam biz bir yeni, yeni gemi yapmamız lazım, tamam mı?
Ship fuel low.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bir Space Engineers'ın bölümüne. Kaldığımız yerden e, devam edelim. Hatırlarsanız geçen e, mine yapmaya gitmiştik hocam, evet. Fakat e, şeyimiz bozuluyordu. Onun için e, yeniden e, bir tane güzel bir e, drill ship yapmamız lazım hocam. Drill gemisi. O yüzden e, bu bölüm, bu videoda yeni bir drill e, gemisi yapacağım hocam. Şöyle başlayalım. Tamamdır bu iş. Şimdi hocam gövdesini nasıl yapayım? Böyle yine aynı şu şekil mi yapayım? Böyle ince uzun. Aslında o fena değil değil mi, ince uzun? Hocam ben şöyle bir şeyler yapayım. Ona göre bakarız, duruma göre iyi mi iyi değil mi?
Ee, evet abi, e, gemi inşaatı devam ediyor. Şöyle e, göstereyim dedim ne yaptım şimdiye kadar. Gördüğünüz gibi şöyle ince uzun bir gemi yapacağım. Ortalarına e, dört tane e, medium kargo bölümü koydum ve bağladım onları hocam. Ön tarafına da dört tane e, matkap koydum. Bunları da gördüğünüz gibi e, bağladım birbirlerine. Bunlar da direkt kargo bölümüne gidiyor. Şimdi hocam dört tane e, matkap yaptım ya. Bir tane de ortaya mı koysam diyorum. O da olabilir değil mi? Bir beşinci. Evet. Buraya da bir matkap koyarım o zaman hocam. Ee, ondan kere devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, geminin ön tarafı neredeyse bitti sayılır. Hocam birkaç tane daha e, matkap koydum gördüğünüz gibi. Bunları hep birbirine bağladım. Onlar da arkaya böyle kargo bölümüne bağlanıyor. Tamam mı? Ondan kere hocam iticiler yerleştirdim. Ee, sekiz tane. iki tane burada, iki tane orada, iki tane orada, iki tane orada. Bence sekiz tane böyle yeter gibime geliyor. Bir bakarım, denerim. Olmazsa e, birkaç tane daha ekleyebilirim. Şimdi ön tarafı bence böyle tamamdır. Birkaç tane ışık koyarım hocam. Tamam mı? Birkaç tane ışık. Ondan kere ön taraf e, bitti sayılır. Şimdi diğer taraflarına geçelim. Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi yaptığımı göstereyim size. Gördüğünüz gibi e, önde dört tane vardı ya hocam. iki burada, iki burada, şey dört demişim, sekiz tane. Onu ikiye katladım hocam. Çünkü şimdi epey bir e, maden topladım mıydı? Belki gücü yetmeyebilir hocam. Ondan aynı şekilde e, yukarıya iticilere de epey doldurdum hocam gördüğünüz gibi. Üstüne de sağlı sollu yaptım. Hocam önceden iki tane e, reaktörümüz vardı. İki tane daha ekledim. Şimdi dört tane oldu. İki kargo bölümü daha ekledim. Toplam altı tane kargo bölümü oldu. Duruma göre bakayım. Eğer çabuk bulursa kargolar arkasına e, veya üstüne bir ikişer daha koyabilirim. Gördüğünüz gibi hocam iticiler neredeyse bitti. E, bir tek şu arkaya koymam lazım. Onu da herhalde şöyle büyüklerden mi yaparım bilmem hocam. İşte, e, bir bakmam lazım duruma göre.
Bir tane mi iki tane ileriye itici koysam olabilir aslında. Şöyle aşağıya falan. Ha, şöyle aşağıya aslında olabilir hocam. Değil mi? Evet arkadaşlar. Ee, aşağı yukarı bitti sayılır ee, gemimiz. Gördüğünüz gibi iki tane e, büyük itici yaptım. Ee, itici yaptım ve ondan kere hmm, şu landing gear'lar var ya, ayaklarını hocam. Pistona bağladım. O pistonları uzatabiliyorsun. Ondan kere e, lock yapabiliyorsun. Öbür tarafta da aynı hocam. Şimdi istersen gel bir deneyelim diyeceğim hocam. Deneyelim mi? Gel deneyelim. Tamam, kokpite bindim. Hı, evet abi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gemi şu an uçuyor. Ee, ayaklarını sildim hocam. Nedense e, ayakları bir türlü bırakmıyordu. Şimdi önemli olan şöyle dik durabilecek mi hocam? Herhalde güzel bak. Ha. Bir de yük bindi miydi var ya hocam, işte şöyle dik durması lazım. Neyse aslında bir deneyelim ya şunu. Değil mi? Hocam istersen o uranyum yere gidelim. Karşıda uranyum. Şöyle bir gidelim hocam. Bir deneyelim. Ha şimdi hocam var ya işte, ha şöyle bir deneyelim. Şu deliği bir büyütelim hocam. İyi iyi, fena değil. Epey bir uranyum kullanıyor ya. Neyse. Olmazsa birkaç tane itici silerim ya. Veyahut o iki tane büyük var ya, bir tane mi yapsam, o da olabilir. Veyahut hiç büyük kullanmayayım da ufaklardan mı kullansam. Hocam çatır çutur vuruyoruz ama hiç kırmızı olan şey var mı? Kırmızı olan bir şey yok. Tamam, her şey sağlam. Hocam herhalde uranyuma vardım. Bakalım ne toplamış. Uranyum topluyor da acayip taş topluyor hocam ya. Uranyum var da biraz zor toplanıyor hocam. Uranyumdan fazla. Allah ne oluyor? Kafam karıştı ya. Niye oraya düşüyor ki ne?
Ee, uranyumdan fazla şey topluyor. Taş topluyor. Gördüğünüz gibi hocam bak. Ee, medium kargo dolmuş. seksen beş K daş, altı K uranyum. seksene yakın daş, yedi K uranyum. Neyse o taşları az sonra atarız ya. Biz uranyumları toplayalım da. Bu e, gemi epey bir şeye işimize yarayacak hocam. Hocam istersen yavaş yavaş bir yukarıya çıkayım. Gemi ne, ne durumda? Şu ağır mı şey mi? Kaldırabilecek mi? O yüzden yavaş yavaş bir yukarı çıkabilsem. Bir yanını kırmadan. Allah vurduk bir yanını. Ha, tamam hocam. Şimdi mesela gemi nasıl? Gemi gayet güzel hocam. Gemi güzel. Bir de şöyle dik dursam ne olacak hocam? O zaman da güzel. Ha. Allah. Başlarım güzeline lan. Şuradan bir ineyim hocam. Eğirdik. Hocam iticinin teki gitmiş. Kargo bölümünün teki gitmiş. Şurada yerde yatıyor konektör. Allah'tan reaktörlerde bir şey yok. Hocam reaktörün teki de gitmiş ya. Daha. Hı. Oraya reaktör geliyor hocam. Ondan geri bir tane kargo bölümü buraya geliyor. Hı. Neyse abi ben şimdilik e, bunu alayım götüreyim ya. Abi iticiler de kırılmış ya. Epey bir şey kırılmış. Baksana arkadan. Lan yere düşüyor. Yere çakılıyoruz. Hocam yere çakılıyoruz.
Hocam yere çakıldık ama bir şey kırıldı mı kırılmadı mı bilmiyorum. Geminin yükü e, ağır oldu. Ağır geldi herhalde ya. Yere çakılmadan bir inebilsem. Gerçi önüne, önlerde epey bir itici var. Ha şöyle yavaş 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 yavaş. Tamam hocam. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim hocam. Hiç beğenmedim. Bir gemi yapmasını belleyemedik ya. Evet. Şimdi şu iticiyi geri e, yerleştirdim. Şuradaki nerede yerleştirdim hocam? İstersen bir deneyeyim mi şöyle? Oldu mu olmadı mı diye. Yavaş yavaş kıracaksın gene ya, yavaş. Aa, kırmışız bile. Kırmışız bile. Oo, oo. Dur hocam, şunları ben düzelteyim. Hocam şu landing gear'ları bir tekrar yerleştireyim. Onsuz olmayacak. Hı. Tamam hocam. Şimdi arkadaşlar bu geminin birkaç tane zayıf noktası var. Gördüğünüz gibi. Ee, arkasını vurdum hemen kırılıyor. Hocam etrafını şu bloklardan çevirmem lazım ki sağlam olsun ya.
Ee, e, bir de
Gördüğünüz gibi e, bir üçüncü konektör daha yaptım base'imize. Oraya da e, gemimizi bağladım. E, gördüğünüz gibi gemi bu drill gemisi. dokuz tane e, drill var hocam. İticiler dolu. Saymaya gerek yok. Ana ve hidrojenimiz kalmadı. Hemen bir çıkayım hocam ben yukarıya. Hı, evet. Ne diyordum? Ha, iticilerimiz e, yeterince var. Hocam şimdilik e, şeyimiz az geliyor ya. Bir tane refinery. Buna bir ikinci, bir üçüncü yapmam lazım. Çünkü kargo bölümleri dolu fakat yetiştiremiyor hocam.
Yetiştiremiyor. Buna bir çare bulmam lazım. Onu da isterseniz e, bir dahaki bölümde e, yapalım. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Eleştirileriniz varsa veya önerileriniz varsa aşağıya yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.